Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Diren ve Mira TV'ye hoş geldiniz.
Bugün size, benimki de Diren.
Benim ismim Mira.
Bugün sizlerle birlikte Polly'nin eğlence evini tanıtacağız.
Bu Clara.
Bu da Gül. Hadi başlayalım. İşte burada bir tane saat var böyle. Şurada raflar var. Aslında şöyle duracak. Saat de dönebiliyor. Saat de. Burada bir tane bilgisayar var. Yatak. İşte böyle. Şimdi Mira mutfağı tanıtsın.
Ve bu mutfakta elma var böyle gördüğünüz gibi. Bir de burada işte çorba olarak kullanıyoruz. Mısır böyle şey olarak kullanıyoruz.
Tabak.
Burada bir buzdolabı var. Burada da böyle şöyle şunları öne çekelim. Böyle açılıp kapanabilen yiyecek koyma yeri var.
Şimdi arkadaşlar nereye tanıtacağım? Oturma odası. Arkadaşlar burası oturma odası. Bebeğimiz böyle istediği zaman oturabiliyor. Buraya da bir tane küçük oyuncak oturabiliyor. Mesela Clara oturabilir. İstediği çizgi dizisini izleyebilir. Şimdi Mira size kaydıraklı havuzu tanıtsın. Ben ondan sonra kapatayım.
Burada bir tane kaydırak var. Biz bunun üstüne 3 tane çıkartma yapıştırdık. Burada bir tane böyle havuz var.
Aslında arkadaşlar o kapak ama biz havuz olarak kullanıyoruz.
Burada bir tane arabamız var. Şakacıktan böyle içine sokuyoruz. Geri arkamıza saklıyoruz. Burada da bir kaykay var.
Arkadaşlar burada bir tane köpeciğimiz var. Bu aslında hamur kutusu, hamur kuruduğu için biz böyle köpek kulübesi olarak kullanıyoruz. Burada bir tane dev bir telefon var. Yine de oynatıyoruz işte böyle. Alo, ne yapıyorsun diye oynatıyoruz.
Şimdi ben hamak var burada bir tane.
Aynen.
Aslında bu oyuncak bir tabak.
Aynen hamak olarak.
Üstünde de Wings resmi var.
Wings.
Burada da yuva var.
Stella.
İsterse bu burada azıcık kestirebiliyor böyle.
<laughs> Ben de götüne saklanabiliyorum.
Ama altı gözükebiliyor. Evet. İşte arkadan da çıkabiliyor. Arkası da çünkü.
<laughs> Arkadaşlar şu bilgisayarı açalım bir. Dur açayım. Böyle. Şu şekilde bilgisayarımız şöyle. YouTube kanalını izliyorlar. Belki Diren Mira TV'yi açar Gül.
Evet. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Buraya biz çıkartma yapıştırdık küçükken gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
Eskiden. Şuraya da bir çakartma yapıştırdık, izi kaldı.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Görüşürüz. Belki bir sonraki videomuz yarın çıkabilir. Çünkü videomuz çıkıyor. <laughs> Kafam karıştı. Neyse, görüşürüz.
Yarın bir videomuz daha çıkabilir belki.
Aynen. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Abone